Saka Eri Hüseyin. Büyük Anafarta Köyü meydanında bulunan çeşmeye giderken uzaktan top atışları duyuluyordu. Hüseyin bir an evvel suyunu doldurup çarpışan askerlere dağıtmak, onların mataralarını doldurmak niyetindeydi. Ağustos ayının yakıcı güneşi çarpışan askerleri susatıyordu. Mataradaki su hemen bitiyor, dili damağı kuruyan asker ise sakalarının yolunu gözlüyordu. Hüseyin çeşmeye doğru yol aldı. Giderken kendi kendine söyleniyordu. Geç kaldık kara kaçan. Vakit ikindiyi çoktan geçti. Çeşmede sıra olursa epey bekleriz. Daha geri dönüp su dağıtacağız. Çeşmede yine uzun bir sıra vardı. Beklemeye başladı. Bir süre sonra sıra kendisine gelince suları doldurdu. Patikada ilerlerken karşısına iki asker çıktı. Bunlar düşman askerleriydi. İki düşman askeri silahını doğrultmuş bir şekilde kendi dillerince bir şeyler söylüyordu ama Hüseyin anlamadı. Silahı da yoktu. Şimdi ne yapacaktı? Askerin biri tüfeğiyle sırtına dürttü. Hüseyin ise su tenekelerini gösterdi. Karşısındaki anlamayınca su içer gibi yaptı. Size getirdim, su getirdim yahu. Daha ne istiyorsunuz? Askerler Hüseyin'i komutanların yanına götürdüler. Efendim, bir Türk eri yakaladık. Suyu işaret ediyor ama ne demek istediğini anlayamadık. Türk askeri mi, su mu demek istiyor? Çok garip. Derhal bana tercümanı çağırın. Az sonra bir tercüman geldi ve konuşulanları çevirmeye başladı. Tabur komutanı sordu. Neden gelmiş? Hüseyin cevapladı. Komutanım dedi ki, komutanım dedi ki bizim sularımız çok bol. Ağustos ayında dahi hiç susuzluk çekmiyoruz. Ancak işitiyoruz ki düşmanlarımız bu sıcakta susuzluk çekiyorlarmış. Onlara su yollayalım da karşımızda susuz savaşmasınlar dedi. Bu suyu hediye olarak size gönderdi. İngiliz komutanı şaşırmıştı. Bu bir tuzak olmalı. Bunda bir hain plan gizli. Su ya zehirliyse. Hüseyin bunun üzerine tenkenin birinden matarasını doldurdu. Kana kana içti. Sonra komutana döndü. Bak komutan, Türkler mert insanlardır. Öyle düşman için hain plan yapmazlar. Mertçe dövüşürler, kahramanca dövüşürler. Hainlik nedir bilmezler.
Komutan daha da şaşırmıştı. Nasıl oluyor? Türkler su sıkıntısı çektiklerini nereden biliyorlardı? Gerçekten de bir gün önce suları bitmişti. O sırada askerler tenekelerdeki suyu dağıtmaya başladı. Komutan Hüseyin'in elini sıktı. Mert düşmanımız ise size teşekkür ederiz. Komutan askerlerine döndü. Onu götürün, biraz dinlensin. Karnını iyice doldurun. Eşeğini de iyice doyurun. Az sonra erin biri kucak dolusu yiyecek ile döndü. Ekmek, peynir, reçel, et konservesi, çeşitli yemekler ve çikolatalar. Hüseyin bunca yiyeceği bir arada görünce şaşırdı. Karnını doyurmaya başladı. Kaç gündür dinlenmemişti. Dinlenememişti. Ya su götüremediği askerler ne yapar diye düşündü. Az sonra uykuya daldı. Sabahleyin eşeğinin sesiyle uyandı. Güzel bir kahvaltı yaptı. Öğleye doğru komutan geldi. Tercüman aracılığıyla Hüseyin'e, "Komutanınıza bu asil davranışından dolayı çok teşekkür ederiz. Suyunu içtik, sağ olsun. Biz de size karşılık olarak bu hediyeleri gönderiyoruz. Kabul etsin" dedi ve eline bir kağıt verdi. 2 saat boyunca Hüseyin hızla yürüdü. Türk siperlerine vardı. Az sonra bölük komutanına olanı biteni anlatan Hüseyin mektubu uzattı. Komutan gülmeye başladı ve mektubu açtı. Mektupta şunlar yazıyordu. Saygıdeğer Türk komutanı, susuz kaldığını düşünerek bize yolladığınız sular için teşekkür ederiz. Keşke sizi savaşta değil de normal bir zamanda tanısaydım. Daha mutlu olurdum. Size suyunuza karşılık yiyecek yolluyorum. Lütfen kabul ediniz. Umarım savaş bitince karşılaşırız. Tanrı sizi korusun. Eriniz çok cesur bir asil Türk komutanına selamlar. Komutan gülerek, "Ya Hüseyin, ne kadar akıllıca davranmışsın. Esir olmaktan böylece kurtuldun demek." "Elbette komutanım." "Yiyecekleri erlere dağıtın. Hüseyin, sana bir gün izin, iyice dinlen." "Biz dün geceden beri iyi dinlendik. Şimdi görev zamanı komutanım." Hüseyin Karakaçan'a seslendi. "Haydi bakalım Karakaçan. Askerlerimiz bizden su bekler. Vatan hizmeti bekler. Gidelim." İsmail Bilgin, Esaretten Kurtulan Neferler. Evet sevgili öğrencilerim, güzel bir Çanakkale anısı hatırasını bu videomuzda sizlerle paylaştım. İlkokul 3. sınıf sonuç yayınları Türkçe ders kitabından bir metinden alınan bir öykü, bir hikaye. Bizim tarihimiz böyle kahraman, cesur ve zeki askerlerle doludur. Allah bir daha ülkemizi savaşlara sokmasın, bizleri zor duruma düşürmesin inşallah. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız memnun olurum. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Ayrıca bu metinle ilgili çalışmada yine kanalımızda cevaplar, metnin cevaplarını bulabilirsiniz. Başarılar diliyorum sevgili öğrenciler.